Kuruluş Osman dizisinin gelecek bölümleri, genellikle fragmanlarda verilen ipuçları ve dizinin genel hikaye akışı üzerinden tahmin edilebilir. Özellikle son fragmanların ve mevcut olay örgüsünün verdiği bilgilere göre, gelecek bölümlerde beklenen bazı gelişmeler şunlar olabilir. Ana hatlarıyla gelecek bölüm tahminleri. Toy kararı ve büyük hamleler. Osman Bey'in ani bir toy kararı alması, yeni ve büyük bir fetih veya stratejik bir hamlenin habercisi olabilir. Bu toy, sadece bir istişare olmaktan öte, beyleri büyük bir karar etrafında birleştirmeyi ve yeni bir sefere çıkmayı hedefleyebilir. Mudurnu ve çevresi gibi stratejik noktalar hedef haline gelebilir. Bizans ve yeni düşmanlar, Claudius ve Sofya'nın dönüşü. Bizans İmparatorluğu'nun Osman Bey'in uç bölgesindeki yükselişinden ciddi şekilde rahatsız olması ve bu durumu durdurmak için Claudius ve Sofia gibi deneyimli ve tehlikeli isimleri tekrar görevlendirmesi, diziye yeni bir düşman hattı getirecektir. Bu ikili, Osman Bey'in fetih planlarını engellemek ve onun devlet hayalini gölgelemek için sinsi tuzaklar kuracaklardır. Özellikle Sofya'nın Bala Hatun ve Halime'ye karşı harekete geçmesi gergin anlara sahne olacaktır. İttifaklar ve iç çekişmeler, Claudius ve Yiğit Bey arasındaki tehlikeli ittifak, uç bölgesinde yeni bir karışıklık yaratabilir. Osman Bey'in düşmanları, onun en ufak hatasını kollamakta ve bu ittifak üzerinden yeni saldırılar düzenlemeye çalışabilirler. Ayrıca, Kayı Obası içinde veya Türkmen beylikleri arasında da Osman Bey'in aldığı kararlar ve uyguladığı stratejiler nedeniyle gerilimler yaşanabilir. Bala Hatun ve Halime'nin zorlu mücadelesi. Fragmanlardan anlaşıldığı üzere Bala Hatun'un Halime ve Fatma'yı önemli bir göreve göndermesi, bu karakterlerin de aktif rol oynayacağı anlamına geliyor. Özellikle Halime'nin Sofia ile yüzleşmesi ve bir kılıç darbesi alması, gelecek bölümde Halime'nin akıbetiyle ilgili büyük bir merak uyandırıyor. Bala Hatun'un da Halime'yi kurtarmak için harekete geçeceği ve Sofia ile karşı karşıya geleceği tahmin ediliyor. Aşk ve çekişmeler, Fatma ve Oğuz, Fatma ve Oğuz arasındaki tatlı sert çekişmelerin yeniden alevlenmesi, bu ikili arasında filizlenen duyguların işleneceğine işaret ediyor. Bu, dizinin savaş ve strateji odaklı atmosferine romantik bir dokunuş katabilir. Osman Bey'in kararlılığı ve zorluklar, Osman Bey'in her şeye rağmen yoluna devam edeceği, fütuhat için ordusuyla yola çıkacağı, ancak Claudius'un kurduğu sinsi tuzakların bu seferi sekteye uğratabileceği belirtiliyor. Osman Bey, hem düşmanlarının dışarıdan gelen saldırıları, hem de içerideki hainlerle mücadele etmek zorunda kalacaktır. Tarihi gelişmeler ve fetihler. Dizinin genel seyrinde, Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna giden yolda, önemli fetihler ve siyasi olaylar işlemeye devam edecektir. Yeni kalelerin fethi, Bizans'la olan mücadelelerin şiddetlenmesi ve Anadolu'daki Türkmen beylikleriyle ilişkilerin şekillenmesi, ana odak noktalardan olacaktır. Genel yorum ve beklentiler.
Kuruluş Osman, her bölümde olduğu gibi gelecek bölümlerde de temposu yüksek, aksiyon ve dram dolu sahnelerle izleyicinin karşısına çıkmayı hedefleyecektir. Osman Bey'in liderlik vasıfları, stratejik zekası ve adalete olan bağlılığı ön planda olmaya devam edecek. Dizinin tarihi olayları kendi yorumuyla harmanlayarak, Osman Gazi'nin devlet kurma mücadelesini epik bir şekilde anlatmayı sürdürmesi bekleniyor. Ancak, dizinin bazı izleyiciler tarafından eleştirilen, tekrar eden olaylar veya sürükleyicilik kaybı gibi konuların gelecek bölümlerde nasıl ele alınacağı da merak konusu. Yapımcıların ve senaristlerin, hikayeyi taze tutarak ve izleyiciyi şaşırtacak yeni gelişmelerle diziye olan ilgiyi canlı tutmaya çalışacakları düşünülüyor. Özetle, gelecek bölümler, Osman Bey'in Bizans'a karşı yeni fetih hamleleri, Claudius ve Sofia gibi yeni bölü eski düşmanlarla olan mücadeleleri ve Halime gibi karakterlerin akıbetleriyle dolu, gerilimli ve heyecanlı anlar vaat ediyor.